Hayvanlarımızı kar içinde yem veriyoruz.
1800 rakıma sahip bu köyde her yıl olduğu gibi bu yılda tek katlı ev ve ahırlar adeta kara gömüldü.
Fotoğrafım güzel ama keşke ağaçları çekeyim.
Abi ben buraya gideyim. Ulan kasına şey yaptı. Çakam komik hatta mı? Kedo, kedo, kedo. Kedo, kedo.
Çocuk hele çık oradan.
Köyümüze çok kar yağdı. Evlerimizi bulmakta çok zorlanıyoruz. Her yıl böyle kar yağıyor köyümüze.
Bu köyde kar yağdığı zaman evlerinde bulmakta zorlanıyoruz.
Burası Muş merkeze bağlı Yukarı Yongalı Çengili köyü. Bu sene yeni kar yağmış. Bu sene biraz kar geç gelmiş. Bu 2-3 gündür kar yağıyor. Biz kürekle evlerimiz önünü temizleriz. Komşulara gideriz, evlerimize gideriz, ahırlara gideriz. Biz karın üzerine görüyorsun, biz saman, yem vermiş o hayvanlara. 2, 3, 4 aya kadar biz böyle hayatımız böyle devam ediyor.
Kar yağdığında bizim bu yüksek yerlerde hayvanları içeri koyarız. İçeride yem veririz. 4-5 ay sürekli bu çileyi çekeriz. Aynı zamanda kürekleri alıp kapıların önünü temizleyip komşu komşuya gitmek bayağı zorlanıyor. Biz hayvanları bırakmak bayağı zorlanıyoruz burada.